Merhaba, bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arena Breakout'un ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, oyunu e, ben daha yeni açıyorum. Oyun e, dün ya da bugün itibariyle çıkışını yaptı. E, bir F P S oyunu bu Undawn ve P U B G'nin yapımcılarından gelen bir oyun. E, eğer daha fazla ilk bakış ve daha fazla Arena Breakout'un gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, oyun açılsın, ondan sonra başlarız. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şimdi buradan karakterimizi seçeceğiz. Ee, ben e, şu karakter oynayacağım. Da şu karakter, hatta şu karakter seçelim. Ee, saçları da nasıl seçsek şöyle yapalım. Böyle güzel değil. Şöyle yok. Tamam, karakterimiz böyle olsun. Saçları da tamam. Ada da şöyle bir dakika. Adımıza Enes Tet diye girelim. Aynen. Bayrağı da seçelim. Bayrağımız Türkiye var mı? Bakın Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye, Türkiye. Hmm, Türkiye var mı? Evet var. Güzel. Evet, bayrağımızı değiştirdik. Kayıt adı. Kabul et. Tamam. Onayla. Acemi askeri seçeceğim. Şimdi oyun yükleniyor. Benim de açıkçası uzun süredir beklediğim bir oyundu arkadaşlar. Arena Breakout. Bayağı da uzun süredir bekliyordum. Ee, çünkü neden? Ee, evet, şu an oyun bize öğretmeye çalışacak. Kap kaptana bak. Kaptan burada. Hmm. Beni takip et diyor. Programa gideceğiz. Bir dakika, şuradan çıkabiliyor muyum? Ha, tamam. Programa girdik. Hmm. Adamı takip edeceğiz. Şimdi oradan zıplayacağım. Hmm. Çömeldim. Hmm. Şimdi gidelim bakalım.
Ya şuraya girelim. Hı. Evet, şuradan bir silah alacağız. Nereden silah? Hı. Tamam, silahımızı aldık. Hmm. Buradan şunu alıp çantayı alıp hı. Tamam. Olayı anladım. Geri diyelim. Evet. Şuradan çıkalım. Şuraya vuracağız. Hmm. Şuradan. Ha, şurada bir bomba var. Hmm. Evet. Şimdi bu görevimizi de hallettik. Hmm. Bundan sonra ne var? Bu arada oyun gerçekten arkadaşlar e, Undawn ve e, P U B G'nin yapımcılarından gelen oyunun. En son Undawn'ın ilk bakış videosunu yapmıştım. Onun yapımcılarından gelen Level Infinity'nin yaptı, yaptığı bir oyun. Şimdi takip edelim. Bu arada oyun arkadaşlar Android, iOS'ta e, ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. E, dün itibariyle çıktı oyun. E, toplayalım bakalım şunu da. İlk yardım çantası. Hmm. E, şuradan. Tamam. Buraya koyalım. Eşyanı da alalım şöyle. Tamam. Evet. Şimdi gidelim bakalım. Bu arada silahımız da çok iyiymiş ha. Evet. Bu abimizi, bu abimizi takip edeceğiz. Şurada bir şey var.
Sen kime şekil yapıyorsun ha? Terbiyesiz herif. Bir de bana vuruyorsun. Evet. Burada tahliye sayım var. Operasyon tamamlandı. Güzel. Görevi de tamamladık. Mission complete. <laughs> Karakter. Tamam, bunu hı, değiştireceğiz. Temizle. Evet. Görev. Hmm, devam et diyelim. Giy bakalım. Şimdi başka şeyler yapacağız galiba. İkinci kata git. İkinci kata gideceğiz. Şimdi burada neler var? Ha, bir dakika, şurada, şurada bir şey var. Hmm, kasa. Aynen öyle, kasayı açtık. Ne var içinde? Hmm, topla. Tamam. Topladık. Tamam. Birinci kata gidiyoruz şuradan. Evet. Burada bir düşman sesi var. Düşman sesi. İzlerini takip edeceğiz. Bir dakika. Şurada bir kırmızı bir şey vardı. Bu da mıydı? İzlerini takip et diyor. Buradan bir yere gidemiyoruz. Evet.
Hmm. Nerede onlar? Hmm, güzel bir iz bulmamız lazım orada. Şuradan mı geliyor acaba? Yok, buradan da değil. Hı. Ah. Şuradan. Ya, öldürdüm seni. Terbiyesiz herif. Cesedi ara. Ceset orada, bir dakika. Şuradan çıkabiliyor muyum? Ha, çık çık çıkamıyorum. Cesedi ara. Hmm. Topla. Tamam, bir silahını daha aldık. Şunu da alalım. Tamam. Hı. Geri. İşaretle. Ganimet. Onu da ee, ha bu da tamam. Ona başka bir şey işimiz yok. Şimdi gidelim bakalım ileriye. Tahliye bölgesine. Ha bir dakika, dur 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 dur. Siz kime şekil yapıyorsunuz he? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Çabuk. İlk yardım kitlerini kullanalım hemen. Heh, tamam, güzel. Gidebiliriz. Ya öldürdüler beni orada ya. Bir dakika. İleriden mi sıkıyor? Tamam, gidelim. Tahliye bölgesini bekle. Operasyon tamamlandı. Sonuç tamam. Güzel. Göreve gidelim şuradan. Al. Tamam. Tamam.
Devam et. Burada karakter. Ee, satacağız buradan. Sat. Tamam. Kişi satın al. İveta'yı satın aldık buradan. Hmm. Karaktere tekrar giriyoruz buradan. Hmm. Arkadaşlar girmeyeceğim. Bu ilk bakış videosunun da sonuna gelelim. E, e, ben bu oyunu çok beğendim. E, daha fazla ilk bakışa daha fazla Arena Breakout'un gelmişsiniz. Dakika bir önceki ilk bakış videosu izlemediyseniz tavsiye etmeyi kanalıma like atmayı unutmayın. Sonra ilk bakış videolarında görüşmek üzere.